Merhaba arkadaşlar, Nuray Öğretmen ile Örgü Teknikleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere üçgen başlama tekniğini anlatmak istiyorum. Kenarlarındaki oluşan bu çerçeve ile beraber nasıl yapıldığını bugün size anlatacağım. Bunun için normal başladığımız ilmek atarken tek şişle atıyorduk. Bunu iki şişle beraber atacağız ki bu kenardakiler kasma yapmasın diye. Şimdi özellikle arkadaşlar bunu da belirtmek istiyorum. Başlarken tek sayıyla başlamamız gerekiyor. yirmi beş, yirmi yedi, otuz bir, otuz üç, otuz beş gibi tek sayılı rakamlarla başlayacağız ki anlatacağım şimdi neden öyle başladığımızı. Özellikle tek sayılı rakam olmasına dikkat edelim. Şimdi ilmeklerimizi almak için fiyongumuzu oluşturduk. İçinden şişlerimi geçiriyorum. İki şişle beraber ilmeklerimizi oluşturuyoruz. İlmeklerimizi atıyoruz. Dikkat etmemiz gereken tek sayılı olması. Ben diğer başladığımı otuz beş ilmekle başladım. yirmi beş ilmeğimizi attık arkadaşlar. Şişimizin tekini çıkartıyorum. Buradaki ipimizi buraya sabitliyoruz. Bağladıktan sonra bir sıra burayı haroşa yapacağız. Bir sıra haroşa örüyorum burayı. Başa kadar haroşamızı oluşturuyoruz. yirmi beş ilmek attım. Başa kadar yirmi beş ilmeğimizi haroşa olarak örüyoruz. Başa kadar geldikten sonra yirmi beşimizin yarısı on iki, on iki, bir tane de fazlamız vardı, yirmi beş ilmeğimiz. Şimdi on iki ilmeğimizi örmeden boş olarak alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki ilmeğimiz burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmeğimiz de burada. Ortadaki ilmeğimize, ortadaki ilmeğimize Buradaki ördüğümüz ipi kesiyorum. İpimizi ortadaki ilmeğimize bağlıyorum. Şimdi buna bağlıyoruz. Tek olan ilmeğimize ipimizi bağlıyoruz. Tek sayılı rakam yapmamızdaki neden de bundan dolayı. Şimdi bir ilmeğimizi buradan bağladık. İki başlarda on iki ilmeğimiz kaldı. Öncelikle şöyle yapalım, bunu arkaya geçirelim. Tek olan ilmeğimi on iki on iki burada kaldı. Bu on üçüncü olan ilmeğimi örüyorum. Bu benim orta noktam. Yanından bir ilmek daha örüyorum. Burada kaldı on bir ilmeğim. Arkaya dönüyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Örersem burada yükseklik oluşur. Oluşmaması için örmeden boşaldım. Ortadaki ana ilmeğimi tekrar ördüm. Yine bu baştan bir ilmek. Her baştan birer ilmek alarak döne döne işlemimizi gerçekleştireceğiz. Tekrar baştakini örmeden aldım. Ortadaki ana ilmeğimi örüyorum. Diğer bir ilmeğim. Yine zaten burada boşluk oluşuyor, belli ediyor kendini. Buradan tekrar bir ilmek daha katıyorum. Birer birer ilmeklerimizi sıra başına kadar örerek tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi burada bir boşluk oluşuyor. Yanındaki ilmeğimizi hemen birer tane yanına katıyoruz. Tekrar baştakini örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi örüyorum ve bir ilmek daha buradan katarak örgümüze devam ediyoruz. Tekrar örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi örüyorum. Yine orta sayımıza bir ilmek daha katmış oluyoruz. Bunu sıra başına kadar yapıyorum arkadaşlar. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Ata yeleği dediğimiz bebekler için yaptığımız, çocuklar için yaptığımız yeleklerde üçgen başlamada normalde üç ilmekle başlarken kenardakiler çok muntazam durmuyor. Bu teknikte yaptığımız zaman kenarında bir çerçeve oluşmuş oluyor. Hem daha muntazam duruyor hem daha şık gözüküyor. Onun için ata yeleklerinde bu tekniği kullanabilirsiniz. Üçgen başlamalarda bu tekniği kullanabilirsiniz. Şimdi bunları küçük Yelekler için dediğimde birer ilmek alarak döndük. Eğer ki kendimiz için, büyükler için ata yeleği yapacağımız zaman, üçgen yelek başlayacağımız zaman sayımızı daha da çoğaltabiliriz. Buralardan, bu kenarlardan birer tane değil, üç tane, dört tane daha alarak, katarak devam edebiliriz. Birer ilmek değil, dörder ilmek katarak örgümüze devam ettiğimiz zaman, çünkü başlama sayımız çok fazla olacak. Birer birer alırsak çok sivri bir üçgen oluşur. Onun oluşmaması için dörder dörder alarak üçgenimizi oluşturabiliriz arkadaşlar. Çok da şık bir yelek oluyor. Kendinize yapmak isterseniz veya eşinize yapmak isterseniz büyükler için de ata yeleğimiz çok şık, çok güzel duruyor bu teknikle başladığımız zaman. Gördüğünüz gibi ortada üçgenimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş örmeden aldık. Her başa geldiğim zaman birer ilmek katıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar yine bir ilmek katıyorum. Arada kontrol edelim kaç tane ilmeğimiz kaldığını. altı altı eşit kalmış ve burada tekrar baştakini örmeden alıp diğer ilmeklerimizi örüyoruz. Farklı bir üçgen başlama tekniği uygulamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel bir başlama tekniğimiz. Tekrar bir ilmek katıyorum. Yine örgümüze devam ediyoruz. İki şişle başlamamızın sebebi de başladığımız yerin kasmaması için. Yani şurasının kasmaması için iki şişle başladık. Normalde başlarken tek şişle başlıyoruz ama bu teknikte iki şişle başlayarak örgümüze başlamış oluyoruz. Tekrar dönüyorum. Baştakini örmeden aldım ve örgüye devam ediyoruz. Haroşa örgü de çok muntazam duruyor bu tekniğimiz. Yaparken haroşa yapmanızı tavsiye ederim. Biz bunun tam ortasına büyük yelek çalıştığımızda saç örgüsü de koyduk. Bu da çok şık durdu, çok güzel oldu. Ondan da yapabilirsiniz isterseniz, modellerden de koyabilirsiniz. Arkadaşlar, Evet. Şöyle göstereyim. Gerdirdiğim zaman şu kenarlarını muntazam bir şekilde üçgenimiz çıkmış oluyor. Şöyle baktığınızda aynı bunun gibi. Bunu bitirdiğimiz zaman arkadaşlar bunun devamında ön bedenimizi yapabiliriz. Bunun üzerinden patımızı koyarız. Ön patımızı iliklerimizi açarak buradan da devam edip kol oyuntumuzu yaparak ön bedenimizi çalışmış oluruz. Bu şekilde üçgenimizi yapmış oluyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler, iyi günler.